AK Partili Elazığ Belediyesi'nin ilk meclis toplantısında Başkan Şahin Şerifoğulları komisyonlara seçilecek üye sayısını beşten üçe düşürdü. Ve AK Partili üyeler muhalefete red oyu verince komisyonlara sadece AK Partili üyeler seçildi. Elazığ Belediye Meclisi'nde tansiyon yükseldi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı da seçilememiştir kanunen. İmar Komisyonu üç kişiden oluşmuştur. Hayırlı uğurlu olsun.
Anlaşmışsınız, gelmişsiniz. Burada bir de katılımcı belediyecilik diyorsunuz. İyi niyet gösteriyorsunuz.
Katılımcı belediyecilik burada Murat Bey.
Biz çekiliyoruz başkanım.
Bir sakin ol.
Ya başkanım niye sakin olayım ya? Bizi niye oturtuyorsunuz burada başkanım o zaman siz?
Bir sakin ol, oturmaz.
Ne demek ya oturma ya?
Oturmayacaksın.
Ya.
Murat Bey, öyle olmaz Murat Bey.
Hayret bir şey ya. Böyle bırak.
Elazığ Belediye Meclisi'nde İmar Komisyonu'na üye seçiminde AK Partili meclis üyeleri muhalefet adayı için blok red oyu kullandı. Komisyona sadece üç AK Partili üye seçildi. Muhalefet komisyon dışı bırakıldı. C H P'nin itirazıyla meclis karıştı.
Bana dokunmayın. Ne sakinliğin ya?
Çoğunluk sende diye bunu mu yapacağız? Beş kişiyle oluşturacağım diyorsunuz. Üç kişiyle oluşturuyorsunuz.
Her belediyede komisyonlarda partiler çoğunluğu oranında temsil ediliyor. Elazığ'da seçimi AK Parti kazandı. İlk belediye meclisi toplantısında komisyon üyeleri için seçim yapıldı. AK Partili Belediye Başkanı Şahin Şerefoğulları daha önce beş kişiden oluşacağını söylediği komisyonun üç üyeye düşürülmesine karar verdi. C H P adayı için yapılan oylamada AK Partili tüm meclis üyeleri hayır oyu verdi. İmar Komisyonu'na sadece üç AK Partili seçildi. C H P Grup Sözcüsü Murat Akkoç tepki gösterdi.
Sayın Başkan, buraya geliyorsunuz diyorsunuz ki ya başkanım niye sakin olayım ya?
Ya Murat Bey bir sakin ol ya.
Başkanım.
Nasıl ki halk size vize vermediyse başkanlık için, bu meclis de size vize vermedi.
Ya başkanım siz ne diyorsunuz Allah'ını seversen? Ne Sen sakin ol başkanım, ne biçim konuşuyorsun ya?
Bu meclis Bey sakin. Sakin.
Sen bize vermedi ne demek ya? Hayret bir şey ya. Böyle bırak. Adam olun. Bu ne ya? Babam disiplin meselesi.
Elazığ Belediye Meclisi'nde tansiyon yükseldi. C H P'li ve AK Partili meclis üyeleri birbirinin üzerine yürüdü.
Alın meclis sizin olsun ya.
Ya sizin belediyeleriniz bizde azınlıkta böyle mi yapıyoruz? Adil belediye başkanlığı bu değil.
C H P'li meclis üyeleri toplantıyı terk etti. Kastamonu Belediye Meclisi'nde ise C H P'li Başkan Hasan Baltacı'nın makam odasından Erdoğan'ın fotoğrafını indirmesinin tartışması vardı.
Geri gelmez Cumhurbaşkanımızın fotoğrafını indirdiğinizi duyduk. yüzde ellisinden fazla oy almış Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'dır.
Recep Tayyip Erdoğan sadece Cumhurbaşkanı değildir, A K P Genel Başkanı'dır. Makam odamızda Özgür Bey'in fotoğrafı yoksa A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da fotoğrafının olmaması son derece doğaldır.
AK Partili meclis üyeleri sıralarına Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını koyarak protesto ettiler.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ilk meclis toplantısında da C H P'li Başkan Mustafa Bozbey ilk vaadini gerçekleştirdi. bir Mayıs'tan geçerli olmak üzere suda yüzde yirmi beş indirim kararı alındı.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Elazığ Meclisi'nde yaşananlar anlaşılır, kabul edilebilir cinsten değil. Komisyonlar beş kişiden oluşuyorsa beş kişi seçilir. Yok bana üç üye yeter denmez. otuz bir Mart akşamı Elazığ'da AK Parti'den sonra Y R P çıktı sandıktan, sonra da C H P geliyor. O partilerin temsiliyeti ne olacak? Bu adaletsizlik, hukuksuzluk yargıdan döner herhalde. Yoksa öyle kolay olsa, yapılabilir olsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de yaparlar. O zaman meclis komisyonlarında hiç muhalefetten üye olmaz. Dolayısıyla komisyonların kendilerine gerek olmazdı.